Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, demiştim e, hangisini istersiniz diye başka renk olarak sarı ve pembe geldi. Şimdi sarıyı yapacağım, sonra da pembeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yeni yüz elması ve yüz yirmi elması ve kırk elmasının aksesuarları olan e, setler geldi. Bakın ben onlardan bir tanesini aldım. Bu işte arkadaşlar bu paket. Bakın böyle bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle set olarak olanını da alabilirsiniz. Fırtına muhafız seti var. Ben bunu pek fazla da sevmiyorum yani. <laughs> O yüzden almadım. Evet arkadaşlar, şimdi bir gün boyunca sarıya başlayalım. Aa, dur. Heh. Arkadaşlar şöyle giyineyim. Arkadaşlar saçım yük ya. Arkadaşlar bu zırh sarı olduğu için yani öyle yaptım. Pembe de tabii ki pembe bir zırh. Aa, niye sarı var? <laughs> Neyse arkadaşlar, ilk önce evimize bir sarı yapalım. Evet, gidiyorum şu anda. Arkadaşlar şimdi evimizi sapsarı yapacağım. Arkadaşlar zaten önceden de kullandığım bir tane benim şey vardı. Ay. İlk önce zeminlerde sarı. O, arkadaşlar şunu yapmak istiyorum ama çok noobumsu. Aa, şunu yapabilir miyim? Aa, bence güzel göründü. Tatlı göründü. Arkadaşlar o sinema alanı diyor. Onu pek fazla boyamak istemedim ben. Arkadaşlar çünkü zaten çok büyük bir ev. O yüzden duvarlarda hemen geçelim. Duvarlar <laughs> zaten aynı yer, yerdeydi. Neyse. Ay, şunu mu yapsam diyecektim de çok. Aa, bakın bu da var. Hmm, çok tatlı. Daha güzel bir şey. Ay. Ha evet. Daha güzel bir şeyler bulmaya çalışıyordum. Çok tatlı. Evimin dışını da böyle yapacağım bununla aynı renk. Şimdi alt katın şeyini boyayalım. Şimdi arkadaşlar evimizin dışına geçelim. Evimizin dışına da e, şey yapalım. Bu renk. Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi çıkalım arkadaşlar. Evim de sapsarı oldu. Evet arkadaşlar şimdi başka ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar bunu pek fazla sarı olarak saymamış olabiliriz. Sarılar var ya, ben bunu sarı kabul ettim yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani çünkü başka sarı var bakın. Bilmiyorum, ben yine de bunu yapacağım ama tabii siz bilirsiniz. Bakın zaten sarı sarı şeyler çıkartıyor da burada birazcık beyaz beyaz. Arkadaşlar şimdi sarı olarak ne yapabiliriz? Bir e, Ne yapalım? <laughs> Bir Crazy Fun falan oynayabilir miyiz ki? Veya Pet Parade. Pet Parade oynayalım mı arkadaşlar sarı olarak? Ha bakın şimdi bakın. Şimdi sarı işte. Yalnız çok güzel değil mi? İyi ki de almışım yani sarısından bu oyunu. Ay, hemen gelelim. Arkadaşlar bir gün önce sarı. İlk önce umarım sarı pet çıkar. Çok uyumlu olur arkadaşlar. Hadi bakalım.